Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosu ile sizlerleyim. Arkadaşlar bugün yeni beta'dan en yeni görüntüleri göstereceğim size. Yeni bir gameplay'imiz var. Asil Vandal bildiğiniz gibi Valorant Mobile son beta'da eklendi. Efsane gameplay'ler falan var. Bunların hepsini göreceğiz. Market bölümünü falan göreceğiz. Hepsi daha önce büyük ihtimal görmediğiniz ve yeni görüntüler olacak. Dostlarım her zamanki gibi videoya başlamadan önce ilk bir saatte gelen like'ların ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Böyle ilk bir saatte hızlıca herkes like'a bassın ki YouTube bu videoyu önersin abi. Bir like atmayı ve hype bırakmayı unutmayın abi. Zaten hype attığınız zaman sıralamaya girdiğimizi biliyorsunuz. Ve ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tümü yapın ki bugünden sonra, yani yarın gelecek video artık Valorant Mobile'e biz gireceğiz. Artık izleme videoları bitiyor abi. Beta ile ilgili her şeyi göstereceğim size. Yeni videoların en iyisini yapmaya çalışacağım. Bu yüzden abicim abone olduktan sonra o bildirimleri özellikle tümü yapın ki herkes tümü açtığında YouTube direkt bildirim atıyor çünkü. Çok uzatmadan hızlı bir şekilde şu yeni görsellere geçelim. Gameplay'lerimizi görelim. Ben de heyecanlıyım abi. Hemen geçiyoruz. Evet dostlar, ilk gameplay'imiz olan iPad Pro'dan oynayan adamı izliyoruz. Bak adam Asil Vandal'la oynuyor. Zaten Asil Vandal mobil kısmına yeni eklenmişti bildiğiniz gibi son beta'da. Adam mükemmel oynuyor hocam. Hani headshot'lar falan, adamların çıkacağı yerlere attığı pikler çok iyi bak. İzleyin sadece biraz. Bir susayım bak. Dayı görüyor musun? Hiç tarama muhabbeti yok. Tık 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 ya. En fazla 5-6 mermi falan sıkıyor bir adama. Gördüğünüz gibi aim'i full üstte. Eğil kalk yaparak da oynamıyor. Ya ben bu tarz oyunlarda eğil kalk yapmaya biraz alışığım ama kullanmamaya çalışacağım. Yani eğil kalksız da oynamaya çalışacağım. Genelde size şu tavsiyeyi de vereyim. Aim'iniz bozulduğu zaman, yani mesela ayaktığınız zaman bu tarz oyunlarda aim'iniz bozulunca biraz daha eğilmeye çalışın ki o aim'i toparlayın. Bak gördüğün gibi adam hiç eğilmiyor. Bak abi. Gram eğilme yok. Görüyor musun? Direkt headshot'la bitiriyor işi kardeşim. 3-2-1 bitirişi bak. Tık tık tık. İlk defa bu kadar ıskaladı bu arada. Baksana abi, mükemmel oynuyor. Bakın abi, bu da başka bir iPad'in görüntüsü. İzleyin sadece, bu da çok iyi. Yani adam yine, buradaki adam da çok iyi oynuyor. Aynı görüntü mü, aynı tablette, aynı kişi mi bilmiyorum kısacası. Ama bakın abi, bu farklı bir görüntü. Yine aynı sıkış, aynı tarzda oynuyor. Büyük ihtimal aynı adam da olabilir abi. Bak tık tık kardeşim. Ha, bu şey maçı bir de. Deminki maç herkes tekti. Bu şey rank maçı girmiş lan adam büyük ihtimal, değil mi? Aynen. Harbiden çok güzel bir aim muhabbetleri var yani adamların. Allah'tan bu sefer beta'ya seçildik de şu aim muhabbetini oyunun tam çözebileceğiz. Adam bu arada bitirdi oyunu. Harbiden güzel oynuyor. Eline sağlık. Dostlar bu da arkada müzik olduğu için sesini kıstım. Oyunun tekrar izleme sistemi. Bildiğiniz gibi maçlarınızı tekrar izleyebiliyorsunuz. Bu bir ara PUBG Mobile'de de vardı. Hatta hala vardır da. Hani tam olarak izleyemiyordum PUBG Mobile'de. Burada maçı tam olarak izleyebiliyorsun. Roundları falan filan. Böyle gayet gayet iyi. İzleme sisteminin görünümüne bir bakın istedim. Hani iyi bir vuruş çıkartırsanız veya bir şey yaparsanız diye. Yani bakın izleme sisteminin kalitesi bu şekilde. Her şey akıcı görünüyor bence. Hani örnek veriyorum, bir vuruş yaptınız ama o an kayıtta değildiniz. Bela attınız, ne bileyim. Efsane bir şey yaptınız ama bunu sonradan şey yapabileceksiniz, alabileceksiniz. Yani izleme sisteminin kalitesi, görünümü aynı bu şekilde. Hani izleme hissi vermiyor, anladın mı? Hani nasıl diyeyim? Sanki gerçekten oynuyormuşsun gibi. Bir butonların görünümü eksik. Demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Yani replay sistemini gayet kaliteli yapmışlar hocam. Ve abi bu ekranda göreceğiniz şey de bu TDM modu var ya, yani onlarla ilgili birkaç görüntü bir şey vardı oğlum. Millet biri ekranını yazmış köşeye, diğeri kendi ismini yazmış. Şu İsim yazmaktan artık vazgeçin abi ekrana koca koca ya. Kim yani ne bileyim çok saçma geliyor bana o muhabbet. Bakın abi şu an burada bir antrenman modu gibi bir şey var. Bu mobile özelmiş galiba. Bakın burada antrenman falan yapabiliyorsunuz. Bu sanki PUBG Mobile'deki o kısma benziyor gibi. Zaten Tencent yaptığı için bazı yerler PUBG Mobile'e benzer yani, orası normal. Ama şu isim yazma muhabbeti beni deli ediyor. Hele ekrana koca koca yazıyorlar ya. Yani ne bileyim o kadar gerek yok bence ya abi. Ve arkadaşlar bu da görebileceğimiz en güzel gameplaylerden biri. Yeni gameplayler yani, haberiniz olsun. Yani yandaki zaten aşağıdaki 24 yazısını görebilirsiniz. Harbiden dayı üf üf. Bak aynı bizim akıcılık, böyle desenleri bu şekilde kullanacak. Efsane şeyler geliyor bak. Yarın yani bugün sabah gireceğim beta'ya. Direkt videosunu çekeceğim. Siz yarın benden yeni görüntüleri göreceksiniz. Harbiden heyecanlıyım. Ay şu akıcılığa bak, kafayı yiyeceğim. Bir de bir desen paketi indirdim oyunda. Desenler galiba beleş olacak arkadaşlar. Tam bilmiyorum. İnşallah desenler beleş olur da kullanabiliriz hepsini. Bütün akıcılığını görüyor musunuz abi? Mükemmel duruyor. Hele zaten desenlerin kalitesini konuşmuyorum. Bir shift kullan dayı. Çok güzel abi, çok güzel. Bunun shift tuşu galiba şeydi abi. Joystick'te ama ben düğme olarak ayırabilirsem düğme. Aa var var, bak bak üstte kardeşim, çok güzel. Shift tuşunu ayarlamışlar. Ben demiştim yeni beta'ya eklerler diye, eklenmiş. Bakın şu zıplama tuşunun üstünde hemen görüyorsunuz shift tuşu abi. Ya belki de daha önce de vardı, bilmiyoruz tam ama şu an bunu görmem beni tam sevindirdi yani. O shift tuşu önemli çünkü abi. Abi harbi çok iyi ya. Oğlum sana sabah girecek olmam beni çok heyecanlandırıyor. Yani 12 Eylül sabahı ben bu oyuna girebileceğim. Çok değişik hisler içindeyim şu anda. Harbiden çok değişik hisler içerisindeyim abi. Hayda, o kör yemesen iyiydi. Bu arada ajanların gameplaylerinin yeni hali gelsin mi? Yani biz Anakin'den her şeyi izledik ama yeni halini bence biz de oynayalım. Tek tek hepsinin gameplay'ini yapalım. İsterseniz onu da yaparım yani, merak etmeyin. Zaten hepsini yapacağım. Aklınızda bir içerik fikri varsa yazın yorumlara. Hepsini tek tek yapacağız yani, merak etmeyin arkadaşlar. Yapıştır Killjoy'un taretini abicim. Çok güzel. Aldın onu da. Abi mükemmel ya, kafayı yiyeceğim. Harbi çok iyi. Ha, buradan bir şerif gameplay'imiz var hocam. Şöyle. Güzel. Haydi. Aldın. Dayı Hyperfront'ta bu arada elimiz ayağımız çok ısındı. Hani fena bir şekilde Hyperfront oynadım. Yani çıktığından beri Hyperfront. O yüzden hani Valorant Mobile'i sabırsızlıkla bekliyorum. Hemen bir hassasiyet kontrol ayarı yapacağım. Düzenli rank videoları bile gelebilir yani, öyle söyleyeyim. Çünkü çok keyif alacağız oynamakta. Hocam win'i çekti adam. Zaten buradaki animasyonları biliyoruz. Çok bakmaya gerek yok. Abi bu da beta'daki şeyin görünümü işte. Setlerin falan görünümü, yeni setlerin. Şimdi onların bir seviye iki seviye halini falan gösterecek galiba. O yüzden burayı açtım. Bak direkt Şerif'i aldı adam. Demin izlediğimiz adam galiba Şerif. Çünkü Şerif'le gameplay'i vardı adamın. Evet hocam, asil vandalımıza geldik. Bakın burada zaten hani fiyatlar falan da yazıyor. Galiba bak desenler inşallah ücretsiz olur ya böyle. Hepsini kullanabilir. Üf, fena güzel duruyor hocam. Yani PC'de olan görünümü aynı mobile aktarmış adamlar zaten. Gördüğünüz gibi abi desenler falan hepsi birbirinden güzel. Valorant Mobile desenlerini zaten konuşmaya gerek yok. Hele ki artık 2024 jenerasyonunda oyun çok gelişti yani PC tarafı. Gelen desenler kusursuz olur diye düşünüyorum. Bakın burada operatörümüz var yine, şerifimiz var falan. Hele operatörün görünümü çok Çok iyi bence. Bana soracak olursanız operatörün görünümü. Sana abi dürbündeki şeye. Silah çekişindeki animasyon bile çok iyi anasını satayım. Bak bu Bilbil'den bulunan görüntüleri alıp böyle kendi isim yazarak paylaşma muhabbetine ben çok hani onay vermiyorum. Görüntüleri alıyorlar abi. Herkes ismini yazıp paylaşıyor ekrana böyle koca koca. O muhabbetler çok tamam, rekabet işte, görüntüler benden çıkmış gibi görünsün muhabbeti ama ne bileyim çok hoşuma gitmiyor. Abi şuna bak. Vallahi çok iyi bak. Ciddi anlamda çok güzel. Burası zaten Battle Pass görünümü. Battle Pass'i yine ayrı video yapacağım. Biz kendimiz inceleyeceğiz. Neler var, neler yok, iade var mı falan, bunları göstereceğim abi. Merak etmeyin. Bakın Battle Pass kısmında şöyle bir şey, yenilik gelmiş galiba. Dur onu bir daha gösterir mi bilmiyorum. Bakın burada yine izleme kısmında bir yenilikler falan filan var abi. Üf, tekrar izleme olayı bu mu acaba? Abi ana menü falan biraz gelişmiş ha. Kardeşim sabah geliyorum. Aha buradan uy kaç tane mod var? 3, 4, 10, 10, 7 tane falan mod var orada en az. Dayı mükemmel bir şey geliyor dayı. Arkadaşlar bu da yeni bir gameplay. Zaten yeni olduğunu adam tarihini, ID'sini falan gizlemiş farkındaysanız. Hani göstermiyor. Ama artık burayı çok izlememiz gerektiğini düşünmüyorum. Ben bura açıkken şu konuyu konuşacağım size. Dediğim gibi bakın beta'da benden görmek istediğiniz içerikleri yorumlara yazın. Artık beta'nın içine gireceğiz çünkü. Sabah 6'da saat 4'te mi 5'te mi 6'da mı sabah yani siz okula gittiğiniz saatte ben beta'nın videosunu çekmiş olacağım. Yani çekiyor olacağım. O yüzden görmek istediğiniz videoları yazın. Hepsi gelecek. Dediğim gibi beta'ya girişimizi en iyi şekilde değerlendireceğiz. Ben bunu aylardır söylüyordum. Ulan diyordum bana bir aylık beta verseniz, belki bir haftalık bile verseniz ben mükemmel videolar çıkartırım diyordum. Bunu inşallah en iyi şekilde değerlendireceğiz yani. Tüm videoları yapmaya çalışacağım. Beta'yı en iyi şekilde dediğim gibi Türkiye'de şu an sayılı kişiler giriyor. Böyle giren herkes de ekran kaydı alayım, video çekeyim derdinde değil abi. Adam girip oynayacak. İçerik tarafı bize kalıyor tamamen. 9 aydır bir olayı biz taşıdığımız gibi, hatta neredeyse bir senedir 11 aydır biz taşıdığımız gibi bu içerik kısmını elimden geldiğince en iyi şeyleri yapmaya çalışacağım. O yüzden yazın yorumlara hani ne videosu görmek istiyorsunuz. Hepsini yazın abi. Ben tek tek desen gameplay bile yapmayı düşünüyorum. Ama arkadaşlar şöyle muhabbet var. İnşallah desenleri beleş verirler. Şu anlık hocam göstereceğim videolar bu şekildeydi. Bu arada bu tarz videoları Bilbili'de bulabiliyorsunuz. Haberiniz olsun arkadaşlar. Herkes böyle ismini yazıp paylaşıyor. Deli oluyorum ben. Oraya ismini yazıp kendi hesap. Ben şahsen şey yap utanırım yani. Başkasının gameplay'ini alıp böyle kendi ismimi yazarak paylaşsam vallahi utanırım. Bilibili diye bir şey var. Zaten indirmiştiniz birçoğunuz. Oraya aratın Valorant Mobile falan diye Çince aratın. Zaten bu videoları bulursunuz yani. Neyse dostlar, video buraya kadardı. Güzel bir şekilde inşallah yarın giriyoruz. Saplamaya geliyoruz abicim. Keşke bizim ekip de girseydi. Hani ekipten seçilenler var, seçilmeyenler var. Ama seçilenin de seçilmeyenin de cihazı desteklemiyor. Onlarla da rank videosu gelirdi belki. Globale kasardık. Keşke yani onlar da girebilseydi. Ama neyse yapacak bir şey yok hocam. Açık beta'da her şeyi açık beta'da Hyperfront'ta olduğu gibi yargıda atmaya çalışacağız. Çok uzatmak istemiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yarın video biraz erken gelebilir. Tam bilmiyorum, emin değilim ama en geç 16.30'da yarın yeni beta'nın videosu gelecek. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz kardeşim. Seviliyorsunuz.